Evet arkadaşlar, bugün kalecileri gösteriyoruz. Part bir yapmıştık, sıra part ikide ikinci kez yapıyoruz. Ve Ekrem, kalecilere başlayalım. Başlamadan önce şu like ve abone butonundan abone ve like atarsanız çok seviniriz. O halde kalecilere geçiyoruz.
Arkadaşlar hemen göstereyim. Arkadaşlar Andre Onana var. Kaç like? <laughs> Arkadaşlar Andre Onana için
Kaç like atarsınız sizce?
Sizce bence kaç like atarlar? Bence bir beş atarlar. Onana için. Mike Maignan için de çok atmazlar değil mi? Kaç atarlar? Mesela
beş falan atarlar.
Buna da üç atarlar. Buna Ter Stegen on beş atarlar.
Ama arkadaşlar siz istediğiniz sayıda atın.
Yani.
Abone de olabilirsiniz.
Yani.
Şimdi abone kartlarına geçiyoruz.
Abone kartlarına geldik. Emiliano Martinez için üç abone. Courtois için on abone. Bono için beş abone. Yani böyle kartlarımız. Diğer video defanslarla ilgili olacak.
Evet.
Hadi görüşürüz. Bye bye.
Go.